Bugün sizinle beraber akıllı evde en çok yapmak istediğim şeylerden birini yapıyoruz ve monitörüme ambiyans aydınlatması yapıyoruz. Günümün çoğunu monitör başında geçiriyorum ve onu da böyle daha eğlenceli hale getirmek, o ortamı daha çok sevdiğim bir hale getirmek istiyorum. Bu arada videoya başlamadan şunu da söylemek istiyorum. Hem arka planımı hem çalışma alanımı hem atölye tarafını çok daha böyle konseptli ve şık bir hale getirmek istiyorum. Onunla ilgili de yeni videolar yakında gelebilir. O tarafta da neler yapabilirim, neyi nasıl geliştirebilirim gibi düşünüyorum. Yavaş yavaş o taraftan hem konsept oluşturmasına hem de oluşturdukça akıllı tarafına da geçmek istiyorum. Sonuçta bir şeyleri akıllı sistemlerle, ışıklarla ve sensörlerle daha iyi hale de getirebiliyoruz. Bugün de aslında atmosferi en çok yaratacak şeylerden biri olan ışıklardan devam edeceğiz. Bunu yapmak için sabırsızlanıyorum. O zaman hızlıca videomuza başlayalım. Herhangi bir sponsorlu bir video değil. Bunu direkt kendim aldım. Kasım indirimlerinde güzel indirimler vardı. Oradayken aldım. Fakat tabii ki bu videoya yayına gelen kadar muhtemelen indirimler bitmiş olacaktır. Yani herhangi bir sponsorlu video değil fakat hani ürünü anlattım ve marka ismi geçtiği için yasal sebeplerden dolayı reklam olarak belirtmem gerekiyor. Bugünkü projemizde Philips'in akıllı şerit ledini kullanacağız. Bu projede kullanacağım led yirmi dört ve yirmi yedi inç monitörler için uygun. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bunun otuz iki ve otuz dört inç monitörler için olanı vardı. Benim monitörüm şu anda yirmi yedi inç, iki tane yirmi yedi inç monitör kullanıyorum. Bunun güzel yanı herhangi bir ekstra görüntü işleyiciye ihtiyaç duymadan direkt bilgisayara indirdiğiniz uygulamayla senkron olabilmesi. Aynı zamanda Zigbee bir ürün fakat bu şerit ledde neye entegre edebiliyoruz, neyi nasıl kullanabiliyoruz onu bilmiyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında onu beraber test ediyor olacağız. Ürünün diğer özelliklerine geçmek gerekirse gradient bir şekilde renk verebiliyor. Yani led boyunca farklı ışık renkleri yaratabiliyor. Bu sayede zaten ekranımızdaki görüntüye uygun olarak arka plana bir ışık veriyor. Bunu bir çerçeve olarak görüyor. yirmi beş bin saate kadar çalışma sunuyor. dört bin Kelvin'de sekiz yüz lümen, yedi bin iki yüz Kelvin'de ise yedi yüz lümen parlaklığa sahip. iki bin ile altı bin beş yüz Kelvin arasında renk sıcaklığı var ve on altı milyon farklı renk seçeneği sunabiliyor. O zaman gelin kutuyu açalım ve kurulumuna geçelim. Kutuyu açıyorum. Bu arada beklediğimden çok büyük bir kutu geldi. Yani bir şerit led için bence fazla büyük bir kutu. Ondan içinden ne çıkacak onu da merak ediyorum. Şöyle şerit ledimiz çıktı. Yaklaşık bir buçuk sıra halinde sarılı bir şekilde geldi ve kalın bir ledimiz var. Normal şerit ledler gibi düşünmeyin. Oldukça kalın bir şekilde bulunuyor. Onun altında bir tane büyük, iki tane küçük kutumuz var. Şu büyük kutuyu kaldırdığımızda içi boş. Küçük kutulardan da sırasıyla bakıyoruz. Bir tanesinden Bir tanesinden <laughs> adaptörümüz çıktı. Burada bir kutu içerisinde muhtemelen adaptörü yapıştırmak için bir ara parçamız var ve farklı priz tipleri için de uçlarımız bulunuyor. Bu kutudan başka bir şey çıkmadı. Bizim kullanacağımız kısım burası.
Direkt üzerinden takılabiliyor. Şöyle bir kablomuz var. Nispeten uzun sayılabilir. Yani monitör taktığınızda monitörün kablosunun yetiştiği herhangi bir yere rahatlıkla yetişir gibi duruyor. Bunun bir ucunu şu ara adaptöre takıyoruz ve diğer ucunu da güç prizine takıyoruz. Bu ara adaptörün diğer tarafına da şu şerit ledimizdeki kısmı takacağız. Fakat bunun montajını yaptıktan sonra takmak istiyorum. İçerisinden bir tane daha kutu çıkıyor, ona bakalım ve geri kalan kısmı boş. Bence daha küçük bir kutuya sığabilirdi. Bu kutuyu açtığımızda da bir tane şöyle bir parçamız. Şu yavaş yavaş parça parça gelen bir şekilde gelmiş. Bağlantı parçalarımız var burada da. Kutumuzun içi boş, buna gerek yok. üç tane düz, iki tane de oval şekilde bağlantı parçaları geldi. Arkalarında çift taraflı üç M bantlı da var. İlk defa kuracağım. Ezbere bir şey yapmak istemiyorum çünkü yaptıktan sonra bir daha bozmak da istemiyorum. Talimatlarla ilerlemek istiyorum. Buradan da kullanım kılavuzumuz çıktı. Buraya bakarak da yapabiliriz. Son olarak da şerit ledimizi açalım. İlk açmamız gereken şeylerden biriydi muhtemelen ama olsun. Daha büyük bir şey bekliyordum. Aslında birazcık küçük geldi ama muhtemelen monitör oturunca tam bir şekilde oturacak. Ve ilk bakışta premium kaliteyi hissettiriyor. Yani yapı olarak gerçekten çok güzel bir yapısı var. Sağlam, dayanıklı bir yapısı var. Şimdi direkt monitörümüzü getirelim. Monitör üzerinden bağlantıyla devam edelim. Evet, şimdi monitörümü de yerinden söküp getirdim. Kullanım kitapçığında da yirmi dört inç monitörler için kenarlardan iki buçuk santim, yirmi yedi inç monitörler için de altı buçuk santim boşluk bırakaraktan takmamızı söylüyor. yirmi yedi inç monitör kullandığım için altı buçuk santim boşluk bırakaraktan parçaya yerleştiriyor olacağız. Biraz obsesif bir insan olduğum için bunu metreyle ölçerek gerçekten altı buçuk santim bırakarak yapacağım. O zaman gelin şimdi L E D şeritimizin monitörümüze montajını gerçekleştirelim. Evet, şu anda parçaları yapıştırdım fakat benim kullandığım monitörde şöyle bir problem oldu. altı buçuk santim içeri gittiğimizde şu kalın yere geliyor. Üst tarafta gayet güzel oturdu fakat yanları yaparken orantısız oldu. Ondan dolayı şunları ters yerleştirdim ve bunun yarısı da dışarıda kaldı. Umarım ki şerit ledi yerleştirirken problem olmaz. Şerit ledin tam ortasında şöyle bir ok işareti var. Bu muhtemelen tam ortaya gelecek kısım. Bunu önce ortaya yerleştirekten montaja başlıyorum. Önce ortaya yerleştirince çok rahat bir şekilde yerleşti. Fakat şunlardan memnun değilim. Onun da sebebi şu siyah tarafın ledin üzerine gelmesi. Bu yansımada gölge yaratabilirmiş gibi geldi. İlk bir şunu ters çevirmeyi deneyeceğim. Ama boyu da buradan kurtarmıyor. Tam bu araya uygun parça bulamadım. Ondan dolayı şimdi kumpasla ölçüp üç D'den hızlıca bir parça basmak istiyorum. Oraya kumpas da girmiyor. Metreyle ölçelim. iki dört ikilik bir çizim yapmam yeterli olacaktır. Evet, şeklimiz hazır. Şimdi bunu üç D yazıcıya verelim. Baskımızı alalım. Sonra montajımıza devam edelim.
Parçalarımızın baskısı da bitti. Tam arkasına koyduğumuzda aslında direkt oturuyorlar. Bunlar işimizi görür. Yapışmasaydı daha mutlu olabilirdim. Önce bunların arkasına çift taraflı bant yapıştıracağım. Daha sonrasında çift taraflı bantla hem monitöre hem de diğer taraftaki zaten çift taraflı bandı kendisi yapışacak şekilde yerleştireceğim. Bu arada çift taraflı bandım da iki santimmiş, tam oturdu. Bu da iyi bir denk geliş oldu. Monitöre yerleştiriyorum şeklinde. Şu anda teknik olarak montajımız tamamlandı. Bir şu alt yerleştireceğim. Yalnız bantları sağlammış ya. Hani normal açarken bile zorlanıyorum. Şu yaka mikrofon için şu bantı ararken bile çok zorlanmıştım. Bunlar bayağı sağlammış. Maksimum geleceği yere kadar getirtmek istiyorum ve buraya yapıştırıyorum. Daha sonrasında güç adaptörünü takıyorum. Şimdi geçici olarak prize takacağım. Buradayken bir bakalım. Daha sonrasında yerine yerleştirip ekrandaki görüntüye göre de nasıl gözüküyor ona bakarız. Ama ilk kurulumunu nedense masa başında yapmak istedim. Takar takmaz bu arada bayağı kuvvetli yanıyor. Muhtemelen şu anda overexpose'a girdik. Fakat bayağı bayağı kuvvetli bir şekilde ışık veriyor. İlk olarak Philips Hue'ye kaydetmek istiyorum. Zaten dediğim gibi hani bunu bilgisayara indirdiğimiz uygulamayla senkronlayacağız. Oradan kontrol edeceğiz. Fakat Philips Hue ve Home Assistant üzerinden de nasıl kontroller yapabiliyoruz veya yapabiliyor muyuz ona bakmak istiyorum. Philips'e girdim. üç noktaya tıklıyorum. Add Lights diyorum. Işıkları ekle diyorum. Şu anda ışıklarımı arıyor. Bu arada aşırı parlak yanıyor. Hue Play Gradient Light Strip'te buldu. Eşleştir diyorum ve bunu Computer Light yani bilgisayar ışığı olaraktan kaydediyorum. Aa, şu anda üçlü gradient hal verdi. Şöyle sol tarafı mor yapıp orta tarafı mavi yapıp diğer tarafı da turkuaza getirtebiliyorum. Hatta şöyle araları biraz daha açarsak daha net bir şekilde görebileceğiz. Doğru bir şekilde çalışıyor şu anda. Done diyorum ve kaydettim. Buradan ışığımı açıp kapatabiliyorum. Sabit bir renk verebiliyorum. Parlaklık değerini değiştirebiliyorum ve efektlerimiz var. Candle efekti var. Mesela mum yanma efektimiz var. Şöyle yüzde yüz parlaklığa getirelim. Sadece en uçlar ve ortadan böyle bir mum efekti veriyor. Fireplace ateş efekti kısmımız var. Aa, bu da güzelmiş ve bunun farklı renkleri var. Yani mor renkte, sarı ve yeşil renkte yapabiliyoruz. Prizma ayarımız var. Burada renk geçişi olacaktır diye tahmin ediyorum. Parlak ayar, bir de bunun pasteli varmış. Pastele gelince çok beyaz veriyor şu anda. Veya kendimiz yeni bir ayar yaratabiliyoruz şeklinde. Güzel özellikleri var. Hani uygulama üzerinden de böyle ekrana göre değil de atmosfer olarak kullanmak istediğimizde güzel özellikleri var. Hatta şöyle birazcık kısayım. Çok overexpose'a girmeyelim. Şimdi gelin monitörü yerine koyalım ve bilgisayara indirdiğimiz uygulamayla da nasıl senkronluyoruz ve nasıl kontrol edebiliyoruz ona beraber bakalım. Evet, şimdi bilgisayarımıza geçtik. Montajını yaptık ve arkada çok güzel gözüküyor. Muhtemelen arkamda bulunan telefon kamerasından şu anda görebiliyorsunuzdur yansımayı. Bu alan yankı yapıyor diye şu siyah şeylerden koydum. Fakat alta da bir sıra koymuştum. Üstte de bir sıra koydum.
Ama alttaki sıra şu anda çok anlamsız, muhtemelen tavandan falan da sekiyor. O alttaki sırayı da yukarıya getirip işte buranın düzenlemesini daha şık hale getirmek istiyorum. Videonun başında değindiğim noktaya geliyor da. Çok uğraşmadım, şu anda altlı üstlü duruyorlar. Birbirine yansıyorlar. Duvara yapışık değiller. O şekilde bir izolasyon yapayım dedim ama istediğim gibi olmadı. Ama ona olan ışın yansıması da çok güzel gözüküyor. Sadece kenarlardan emin değilim. Çünkü kenarlar çok yakınken orta nokta biraz daha uzak. Çift monitör kullandığım için böyle biraz daha mesafeli bir alanı oldu. Nasıl gözükecek emin değilim. Yapalım, bakalım. Olmadı bunları düzeltiriz, bunu dikleştiririz, sorunları çözeriz. Ama şimdi gelelim asıl işin önemli noktası olan bilgisayara senkrona. Hue Sync yazdım ve buradan uygulamayı indirmem gerekiyor. macOS ve Windows için seçenekler var. Bu arada linki açıklamaya bıraktım. Direkt oradan ulaşabilirsiniz. Windows'a basıyorum ve indir diyorum. Filmlerde, oyunlardaki iyileştirmeler, müzikle uyum sağlama, müzikle de galiba uyumlu bir şeyleri var. Bu da çok keyifli olur eğer müzikle olsa. Çünkü günümün çoğunu aslında bilgisayar başında bir şey yaparken müzik dinleyerek geçiyorum ve o anda böyle arkada atmosferin olması güzel olur. Bu arada şu anda sarı sabit yanıyor ve bu da hoşuma gitti. Yani şey gibi böyle bilgisayara bakıyorum ama arkamda hala bir alan varmış gibi, o bilgisayarın monitörü o kadar gözümü almıyormuş gibi hissettirdi. Fakat tabii şu anda burada işte set ışığı var, arkada dekor ışığı var, önde onun ışığı var falan derken böyle çok fazla ışığın bulunduğu bir alandayım şu anda. Normalde bu kadar ışıklı bir ortamda bulunmadığım için arka taraf çok gözümü yoruyor. Böyle daha iyi oldu gibi geldim. Evet, uygulamayı indirdim ve şu anda Philips Hue uygulaması açılıyor. Burada şunu fark ettim ki bir bridge'e ihtiyacımız varmış. Fakat bende herhangi bir Hue bridge yok. Home Assistant kullandığım için U S B Zigbee dongle ile bağlıyordum. Hemen şimdi bir bridge sipariş edeyim. Bu videonun geri kalan kısmı bridge geldikten sonra kaydedeyim. Şimdi Home Assistant'a bağlama kısmı deneyelim. Bakalım acaba Home Assistant'a bağlayabiliyor muyuz? Evet, şu anda Home Assistant'a kaydedemiyoruz. Zigbee cihaz aramada herhangi bir cihaz bulmuyor. Bridge'i aldıktan sonra belki Hue ile bağlayıp ekleyebiliriz. Ama videonun başında dediğim gibi bundan emin değilim. O zaman bridge'imizi sipariş edelim. Ondan sonra neler yapabiliyoruz öyle bakalım. Maalesef ki süreç beklediğimiz gibi ilerlemedi. Keşke ürünü almadan önce yorumlar okusaydım da orada bridge gerekliliğini bilseydim. Fakat ne de olsa bilgisayara bağlanıyor diye bridge gerekmez. İşte Home Assistant'da U S B Zigbee dongle'la bağlarım diyordum. Fakat olmuyormuş. O zaman bridge gelince görüşmek üzere. Evet, sonunda Hue Bridge'im geldi. Kargoda problem olduğu için normalde bu video geçen hafta yayına girecekti fakat giremedi. Ondan dolayı bu hafta yayına giriyor. İşte kargo gelmedi, sonra bir daha sipariş verdim, bir daha geldi gibi problemler oldu. Olsun. Sonuçta artık Hue Bridge'imiz geldi ve kurulumu yapmaya hazırız. Hue Bridge'in bağlantısını yaptım ve L E D'imi de aslında ona tanımladım. Şimdi bundan sonraki adımlara devam edeceğim. Zaten bağlantı yapmada bir şey yok. Yani fişini takıyorsunuz, düğmesine basıyorsunuz ve bağlanıyor. Ve otomatik olarak cihazı da zaten buluyor. Bu arada bridge yokken de şu anda görmüş olduğunuz şekilde kullandım aydınlatmayı. Bu tarzda hoş bir ışık verdi. yüzde elli parlaklık genelde yeterli oldu benim için. Fakat şu anda yüzde yüz parlaklıktı çünkü aynı zamanda çekim ışığı var. Ondan dolayı gözüksün diye yüzde yüz parlaklığa çıkardım. Gelelim Hue Sync uygulamamıza. Evet, en son bu ekranda kalmıştık. Search for Bridge diyorum ve aramaya başlıyor ve bulamıyor.
Evet, bir tane bridge'imi buldu. Şartları kabul ediyorum ve bağlan diyerekten bağlanıyorum. Butona basıyor. Hemen basıp geliyorum. Uygulama üzerinden bir tane eğlence bölgesi açmamı istedi. Bunu açtım. Bunun için de hemen ayarlara girip oradan Entertainment Area veya işte Türkçesi nasıl geçiyorsa onu seçip eğlence bölgesi olabilir. Oradan ışığımın olduğu yere bir isim verdim. Kaç tane ışık varsa onları seçmenizi istiyor falan. Fakat ben hani bir tane ışık var diye direkt o ışığı bilgisayarın üzerinde seçerekten bitirdim. Fakat daha karmaşık sistemlerde bunu da ilerleyen videolarda yaparız. Orada da farklı cihazları nasıl birbiriyle senkronluyoruz gibi noktalara değiniriz. Zaten bu ışık setup'ını da büyütmek istiyorum. Şimdilik gaming deskimi seçiyorum ve buraya bir alan geldi. Buradan kapatıp açabiliyorum. Parlaklığını değiştirebiliyorum. Video, müzik, oyun ve sahne oluşturtabiliyorum direkt. Mesela buradan bir tane sahneye tıkladığımda o sahne yanıyor. Oyuna geldiğimde hmm, ses efektlerine göre bir açıp kapanma yapabiliyoruz. Müziğe göre değiştirebiliyoruz. Bir renk paleti üzerinden onu hareketlendirebiliyoruz veya bir video üzerinden yapabiliyoruz. Bir senkronizasyonu başlatalım. Örnek olarak bunu açabilirsin dedi. Telif yememek adına sesini kapatalım. Evet, şu anda renkler arka plana göre değişiyor. Buradan senkrona basınca otomatik olarak ona göre senkronluyor. Durdur deyince senkronlamayı bırakıyor ve sabit bir renkte yakmaya devam ediyor. Evet, şu anda ekran, arka planda ekrana göre değişimleri rahat bir şekilde görebiliyorum. Mesela ekran ikiye bölündüğünde değişen şeyler oluyor. Bir de video ayarında Subtle, Moderate, High ve Extreme diye seçenekler var. Bunlar da o geçiş hızını muhtemelen etkileyen faktörler. Hatta şöyle bir stüdyo ışığını kapatalım ve normal sadece videodan bakalım. Evet, böyle hoş bir aydınlatması var aslında. Bunu müziğe göre de senkronluyor biliyorsunuz. Mesela müziği seçelim ve evet, şimdi Hayko Cepkin'in bir tane şarkısıyla bunu yapacağız. Bu arada burada farklı renk paletleri seçebiliyorsunuz veya kendiniz de bir tane renk paleti oluşturup onun üzerinden de yapabiliyorsunuz. Yani bu renkler üzerinden sese göre hareketlilik sağlıyor olacak. Şimdi burada hepsini böyle hızlı hızlı geçiyor olacağım. Çünkü telif yemek istemiyorum. Tekrardan şu ışığımızı kapatalım. Evet, bu tarzda müziğe göre şekillendirmesini sağlayabiliyorsunuz. Evet, şu anda bir tane renk testi buldum ve onunla ilgili bir video açaraktan bakmak istedim. Ve gayet güzel gözüküyor aslında. Yani olayı net bir şekilde arkada da veriyor. Renkler böyle gayet hoş ve tatlı duruyorlar bence. Bir de God of War'un trailerında bakalım nasıl bir oyun içerisinde de nasıl gözüküyormuş ona bakalım. Şöyle ışığımızı kapatıyorum. Çok hoş duruyor. Ve sadece hani belli bir bölgeden alması falan çok etkileyici duruyor şu anda.
Evet, bunu da böyle görmüş olduk ve gerçekten çok şık duruyor. Çok hoşuma gitti. Son olarak bir de Home Assistant'a eklemeyi deneyeceğim. Home Assistant üzerinden kontrol edebiliyor muyuz bilmiyorum. Bir de ona bakmak istiyorum. Home Assistant ekranıma geldiğimde aşağıdan ayarlar diyorum. Cihazlar ve hizmetlere geliyorum. Burada zaten Hue'yu otomatik olarak buluyor. Bunu videodan önceki girişlerimde eklememek için kendimi çok zor tuttum. Şimdi ekle diyerekten deniyorum. Köprü düğmesine basın diyor. Gönder diyelim ve butonumuza basalım tekrardan. Evet, cihazı eklemeyi başardım. Buraya Philips Hue olarak geldi. Odalarımı buluyor. Onlarla ilgili alanlarımı otomatik ekliyor. Hem de mesela birici buldu fakat buna herhangi bir alan eklemedi. Buradan ayarlara gelip alan olarak merdiveni seçebilirim. Merdivendeki sistemin arasında bulunuyor. Buradan bilgisayar ışığıma geldiğimde ışığımı kapatıp açabiliyorum. Fakat gerçi şu anda şey senkronda çalışıyor. Senkronu bir durduralım. Üzerine geldiğimde buradan farklı renkleri seçip parlaklığını ayarlayabiliyorum. Efektlerimiz varmış. Buradan mum efekti, ateş efekti, prizma, bilinmeyen bir efekt varmış. Onları şu anda seçemiyoruz. Sunset, Sunrise gibi efektlerimiz var. Bunları seçebiliyoruz. Bu tarzda da ufak efektleri buradan seçebiliyoruz. R G B kısmından da bir R G B renk de seçebiliyoruz. Ama sanırsam buradan tek renk seçebiliyoruz. Yani şeydeki gibi üçlü renk seçimi yaptırtmıyor. Onun dışında farklı bir şeyini değiştiremiyoruz gibi duruyor şu aşamada. Evet, otomasyonlardan da baktığımızda yine bir renk seçimi, parlaklık seçimi yapabiliyoruz. R G B değerlerini sıcaklığına göre veya renk profiline göre seçebiliyoruz. Yine benzer özellikleri yapabiliyor. Zaten bunların detaylı olarak otomasyon oluşturmasını uyanma videosunda yapmıştım. O videoda kartlardan ulaşabilirsiniz. Detaylı olarak konuşmuştuk. Bu ışıkla ilgili aslında otomasyonlar tarafında böyle birçok şey yapmak istiyordum. İşte film modlarına göre, oyun modlarına göre farklı şekillere girmesini, farklı özelliklerde yanması gibi konseptler istiyordum. Hatta bu ışığı diğer ışıklarla da bağlayıp mesela işte odanın ışığını kapat, bunu aç, hem odanın ışığını aç hem bunu aç. Hani mesela bir korku filmi izliyorsam odanın ışığını kapatsın. Ama bir eğlence filmi izliyorsam odanın ışığını da açsın, arka tarafa ambiyansa versin gibi senaryolar istiyordum. Fakat burada direkt olarak senkronizasyon yapamamak birazcık canımı sıktı. Burayı daha sonraki otomasyon güncelleme videolarına eklemeyi düşünüyorum. Hem o esnada neyi nasıl yapabilirimi de birazcık kullanım deneyimiyle beraber oturtup ona göre daha uygun bir senaryo yaratmak istiyorum. Şu anda videoda olmuş olması için bir senaryo yaratmak istemedim. Kafamdaki şeyler de şu anda yapamadığımıza göre bunu düşünüp ona göre yeni şeyler gerçekleştirmek istiyorum. Son olarak yapmak istediğim şey de aslında bunu Stream Deck'e kaydetmek. U P S'e bağlı çalıştığı için bilgisayarla beraber açılıp kapanıyor. Burada her seferinde uygulamaya girmektense zaten bilgisayarda yanımda Stream Deck kullanıyorum. Direkt Stream Deck'e tuş ataması olaraktan bunu atamak istiyorum. Daha önceki videolarda zaten Home Assistant'la Stream Deck'i nasıl entegre edebiliyoruz onu göstermiştim. Buradan bir tane ışığımızı alıp kopyalayalım. Direkt bunun altından gerçekleştirelim. Bir ışık olacak. Computer Light olarak ismini girelim. Bir ışık olarak domainini seçtim. Entity olarak da Computer Light'ımı seçiyorum. Kısa basımda ne olmasını istediğimi seçmem lazım. Buradan tekrardan Light seçiyorum. Servis olarak toggle'ı desek acaba çalışır mı? Daha öncesinde çalışmıyordu. Bakalım acaba ışıkta çalışacak mı? Computer Light diyelim ve bunu kaydedelim.
Bastım, kapattı. Bastım, açtı. Evet, bu şekilde kullanabilirim. Direkt toggle olarak kalabilir. Bu sayede de artık bir şey olduğunda direkt olarak buradan kapatıp açabiliyor olacağım. Her seferinde ya telefondan ya da bilgisayardan uygulama açmama gerek kalmayacak. Zaten Stream Deck sürekli olarak yanımda aktif olarak bulunuyor. Bu şekilde de özelleştirmeyi gerçekleştirdim. Işıkla ilgili otomasyonlarda da değerlere nasıl giriyoruz, nasıl otomasyonlar yapabiliyoruz onları da merak ediyorsanız burada bulunan akıllı evde rahat bir şekilde nasıl uyanıyorum videosuna ulaşabilirsiniz. O videoda detaylı olarak bir ışıkla ilgili otomasyonlar yapmıştık. Belli bir yanma süresi, ardından kapanma, duruma göre renk değiştirme gibi birçok otomasyon yapmıştık. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca bu ışıkla ilgili yaptığım güncellemeleri ve gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her videoda olduğu gibi bu videoda katıl üyelerine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ben Atahan Arslantaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.